Canan bak ne güzel zıplıyorum. Çok eğlenceli, sen de gelsene. Üf Şakir, çocuk gibisin ha. Hala büyüyemedin. Gel bak, burada bir tane koltuk var. Oturup sohbet ederiz. E Canan, çocuk değil miyiz zaten ya? Allah Allah, ne çabuk büyüttün bizi. İnanmıyorum Şakir. Şu tarafa bak, şu tarafa. He? Ne? Ne tarafa? Hii! O ne güzellik öyle Canan. Önce ben gidiyorum yanına. Ya beklesene beni, ben gördüm ilk önce. Hay sen nereden geldin buralara? Bu ne güzellik böyle. Canan ya, bunun galiba karnı çok acıkmış. Havlayıp duruyor baksana. Şakir, aklından bile geçirme. Annem kesinlikle izin vermez. Annem vermezse babamdan izin alırız. Heh bak onlar da geliyor işte. Baba baba. Remzi, seninkiler gene babalayıp duruyorlar ha. Bir şey isteyecekler kesin kesin. E çünkü babalarıyım Necati. Herhalde bana baba diyecekler. Sana mı diyecekler? Hayır bir kere. Benim adım Necati abi. Ya baba bırakın şimdi tartışmayı. Bu köpek köpek çok güzelmiş. Eve götürelim mi, izin verir misin? Ne olur ne olur ne olur. Evladım biliyorsun annen asla böyle bir şeye izin vermez. Biliyordum vereceği cevabı zaten. E baba sen babasın. Anneler izin vermeyince babalar izin verir. Verdin değil mi? Verdin verdin. Tamam o zaman devreye ben giriyorum. Babalar da izin vermeyince Necati abiler izin verir. Yuppi yaşasın. Necati ne yaptın oğlum ya? Vallahi Kadriye'nin evde olmaması büyük şans Necati. Yoksa çocuklar ve ben yanmıştık yani. Nereye gitti acaba Remzi biliyor musun? Eğer alışverişe gittiyse bir iki saatimiz var. Ama annesine veya komşulara gittiyse o zaman 4-5 saatimiz var demektir. Necati bu ne demek yani? Hiç, matematiğim sıfırdır da anca bu kadar akıl edebildim işte. Baba baksana ya. Ne güzel yemek yiyor değil mi? Bir dakika bir dakika, ben resimlerini çekeceğim. Baba cep telefonunu çıkar çabuk çabuk. Şöyle karşıdan gülümseyin bakalım. Canan bakayım bakayım nasıl çıkmışız? Aa, ama bu bizim getirdiğimiz köpekçik. Anneciğim. Televizyon, tablet, telefon. Baba hepsi hacklendi. Bir çare bulmamız lazım. Kimdi bu, kimdi kimdi? Canan ne çabuk unuttun ya. Ben bu, ben. Herhalde köpekçik ona benziyor diye bütün evi ele geçirdi. Bir dakika, benim duyduğumu siz de duyuyor musunuz? Bir yerlerden sesler geliyor.
Ha ha ha! Demek benim benzerim olan bir köpeği eve alırsınız. Bunu yanınıza bırakacağımı mı zannettiniz?
Baba, bu ben ne diyor böyle?
No, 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 no.
Bizim evi ele geçirmiş, hem de bizimle alay ediyor. Ondan sonra da arkasını dönüp gazetesini okuyor. Eyvah, ne yapacağız şimdi, ne yapacağız, ne yapacağız?
No, no, no.
Anneciğim, ben çok korktum vallahi. Kaçın. Benim odada bir tane sandık var. Ona saklanalım en iyisi.
No, no, no.
Sandığa saklanarak benden kaçamazsınız.
Yok yok, evet doğru söylüyor. Sandığa saklansak ne olacak? Saklanmasak ne olacak? Yani bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak mı diyorsun? Baba sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Buldum buldum. En iyisi bebek bene soralım neler yapacağımızı. Ben neler oluyor böyle?
Neden bahsediyorsunuz?
Ben senin büyük halin bizim evi ele geçirdi.
Böyle olacağı belliydi zaten.
Baba bak bak, görüyor musun, bir şeyler biliyor işte. Peki ne yapmamız lazım?
Karnı acıkmıştır, onu doyurun. İksir falan bir şeyler verin geçer.
Teşekkür ederiz küçük ben.
Rica ederim, hoşça kalın.
Ortalık bir sessizleşti Necati abi. Acaba tehlike geçti mi, ne dersin? En iyisi bunu birinci ağızdan öğrenmek lazım Canan. Şakir, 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 Şakir. Bak ya, Necati abinin bir faydası olmadığı gibi bir de bana sesleniyor. Ne var ne var? Şakir, burada sandığın içerisinde dur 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 sıkıldık. Tehlike geçti mi geçti mi? Necati abi ya, araştırıyoruz işte. Çocukluğuna kadar indik. Bazı tiyolar verdi. Şimdi onları deneyeceğiz. Hadi beni lafa tutma. Görüşürüz. Yani hala geçmemiş mi? Kapan kutu kapan. Hadi Şakir, ver coşkuyu, ver coşkuyu. Hala sinirli gördüğün gibi baba. Evet, şimdi ona birazcık yemek verelim o zaman. Güzel güzel, yiyor yiyor. Vallahi aynı hareketi ben yapsam Kadriye bir kim bilir neler yapardı. Bir dakika baba, kafamı karıştırma. İksir iksir dedi değil mi? Al bakalım sana iksir. Boşaltıyor. Bir tane pembe olsun. Eyvah, fena patladı vallahi. Peki şimdi ne oluyor baba ya? O iksiri patlattı. Bizimse evimiz sallanıyor. Eyvah, sallantıyı onlar da hissetmiş, görüyor musun Canan? Hadi kalkın kalkın. Baba, Şakir. Peki Canan, şimdi ne yapacağız? Ortalık savaş alanına döndü, bakar mısın? Bu köpek de hala havlamaya devam ediyor ya. Bir dakika bir dakika, buldum. Bizim ev niye bu kadar karıştı Necati abi? Niye Canan? Çünkü köpeği eve getirdik. E'si olay bu köpekle başladığına göre bu köpekle bitecek demektir. Ne yapmayı düşünüyorsun Canan? Yoksa köpeği kapının önüne mi koyacaksın? Tabii ki hayır Necati abi. Götürüp barınağa teslim edeceğiz. Hadi yürü yürü, bir sürü işimiz var. Yalnız ben buraya nasıl geldim? Nasıl ayağa kalktım? O kadar şeyi nasıl yaşadım? Hala anlamıyorum doğrusu. Sus Şakir sus. Yerin kulağı vardır ha, annen duymasın sakın. Neyi duymayacakmışım bakayım? Eyvah, şimdi yandık işte. Annem gerçeği öğrenmeden asla bırakmaz. Şakir hadi hadi, annemi oyalayacak bir şeyler bulalım en iyisi. Anne, biliyor musun, sen yokken bizim karnımız çok acıktı. Babam da dışarıdan bir şey ısmarlamadı. Ne yemek yiyeceğiz? Aa, Remzi, yapılır mı hiç bu benim çocuklarıma? Gel yavrum gel. Ben sana 2 tane göz yumurta kırayım. Şakir, sana da kaşar tost yapayım, ne dersin?
Yırttık Şakir, yırttık. Koş koş.